Yasin abiyle birlikteyiz.
Yasin Efe Taşkın.
Merhabalar.
Merhaba, sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, burada ne yapıyoruz Yasin abi?
Ee, ablacığım koyunlarımı güdüyorum.
Heh.
Ee, gece gütmüyoruz. Ee, kendi koyunlarımız olduğundan e, normalde e, sürülerimize kurt geliyor.
Heh.
Bazen e, kurt geliyor. Köpeklerimizi e, salamıyoruz. Şahin Efendi köyünde salamıyoruz.
Sadece gündüz mü çıkıyorsun?
Gündüz e, gündüzleri gidiyoruz.
Böyle dağlara mı çıkıyorsun Yasin abi, anlat bize.
Da- dağlara çıkıyoruz abla. Ondan sonra e, otlatıyoruz. E, saat dokuz, e, akşam dokuzda e, sürülerimizi ağla dıkıyoruz. E, sabah dörtte beşte kalkıyorum. Sürümü doyuruyorum. Öğlende e, varıyorum, suyunu veriyorum. Karnımı doyuruyorum. Ondan sonra ayıp değil abla bu. Peygamberimizin mesleği bu.
Asla ayıp değil, asla değil.
Evet.
Ayıplayanlar bir kere kendilerini bir sorgulasınlar. Kolay bir iş değil bu Yasin abi.
Kolay değil abla. Yağmuru var, dolusu var, karı var.
Her gün dağlarda mısın?
Her gün dağlarda. Kar yana...
Buradan başka nereye gidiyorsun? Hep buralarda mısın?
Abla e, kar yağana kadar buradayım. Ondan sonra e, kışın e, kış davarını gidiyoruz. Gecemiz, gündüzümüz, e, emeğimiz, her şeyimiz bu.
Satıyoruz bunları ya da başkalarının hayvan.
Ben satmayacağım. Hiç satmıyorum.
Sen ha başkasının hayvanlarını burada gü- güdüyorsun.
Türkiye, evet.
Hep bu bölgede misin?
Bu bölgede
Normalde nerede yaşıyorsun Yasin abi?
Kayseri, Kayseri, Yeşilhisar, Yeşilhisar'ın köyünde kalıyorum.
Ha, Kayserili misin sen? Kayseri'den buraya geldin. Hayvan otlatıyorsun burada.
Evet. Ben köyüm, e, Devletbaşı köyü, hemen şu dağın yamacında.
Evet.
Kışın orada gidiyorum. Köyümde gidiyorum. Ondan sonra yazın buralarda dört seneden beri buradayım.
Kaç tane hayvan var?
Burada toplam üç yüz elli mal vardı. Ee, üç yüz elli maldan e, burada şimdiki yüz kırk mal kaldı. seksen tane daha gelecek. Şimdi İsmail abinin mallar e, sorun olduydu.
Hı.
Burada İsmail abinin biraz otuz tane koyunu kaldı. Ondan sonra şimdi seksen tane koyun gelecek yarın.
Hadi bakalım. Sana kolaylıklar diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim abla.
Yasin abi çok sağ olasın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kurtlara kaptırma, dikkat et.
Sıkıntı yok abla. Eleman orada.
<laughs> Araba orada mı? <laughs> Ha, köpekler orada.
Yok, kö köpek o kö köpek bir tane köpek bağlıyorum eşeğe.
Ha, köpekler orada. Kendine de dikkat et. Ee, buradaki bu güzel canlılara da dikkat et. Allah'a emanet ol.
Bakıyoruz abla. Sağ ol, teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Eyvallah.